Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün video yok. Bugün hem karne aldığımız gün hem de benim YouTube kanalımın, bir dakika, iki bin yirmi birde çektik, iki bin yirmi beş. Evet, dört gün, dört yıl geçmiş. Gerçekten de büyük bir aile olmuşuz diyeceğim de. seksen beş aboneyiz, hemen göstereyim. Evet, bakın yirmi Haziran iki bin yirmi bir. Bugün, bugün ise yirmi Haziran iki bin yirmi beş. Gerçekten de dört yıl olmuş. dört yılda doksan abone ulaşmışız. Gerçekten de mükemmel bir olay. Ben bunu belki alem olur diye çekmişti, açmıştım bu kanalı. Gerçekten de bayağı izlendik ama son, son günlerde fazla izlenmiyoruz. Hatta yirmi bile geçemiyoruz. Bakın sekiz görüntülenme, on üç görüntülenme. Yani bir el atarsanız çok sevinirim. yüz abone de çok az kaldı. yüz abonede de bir canlı yayın gelecek. Müsait olursam yüz abone olduğumda hemen gelecek. Müsait olamam. O zaman birkaç gün sonra çekerim. Neyse. YouTube kanalımın dördüncü yılı kutlu olsun. Nice on binlere, nice bir milyonlara inşallah. Görüşürüz, hoşça kalın. Bay bay.